Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle Tatlı Pınar'ı tanıtacağım. Tatlı Pınar'ın çeşmesini göstereceğim size, şelalesini. Şu anda sesi duyuyorsunuzdur. Gelin ilk başta küçük çeşmeyi, çeşmeyi göstereyim. Dağlar. Çok güzel bir su, buz gibi. Ama resmen buz gibi. Böyle iki tane çeşmesi var. Bir çeşmesi burası. Diğer çeşmesi de geniş olan böyle bir çeşme. Şimdi şuradan atlayalım ilk önce. Tamam. Gelin birlikte. Ama gerçekten dağlara bakın arkadaşlar. Efsane. Resmen efsane. Şurada bir minik anne. Ama ben koca kurtluyum ama Tatlı Pınar'ı da çok. Buradan açıyor şelale. Arkadaşlar işte en güzel bölge. En güzel bölge, en efsane bölge. Kaynak suyu resmen. Tertemiz. Buradan bir şelale akıyor. Dağların arasından geliyor. Bir, bir dağlara çıkalım. Dağlarda biraz gezelim. Arkadaşlar işte şelalemiz de böyle bir şelale. Gelin birlikte şimdi dağa doğru çıkalım biraz. Ama küçük çıkacağız. Çok gezmeyeceğiz. Gezeceğiz. Macera değil. Şu yoldan gidelim. Şuradan çıkalım. Evet, tepesine geldik. Şu güzelliğe bakar mısın? Şu güzelliğe bakar mısın? Arkadaşlar. Burada bir yıkık ev var. Ha işte bu kadar çıkabiliyorum. Başka bir video çekeceğim. Yarın ya da öbürsü gün. Ya da yarın daha zirvesine çıkacağız. Daha şu zirveye çıkacağız. Şuraya bir dakika. Bir dakika. Heh. Şu anda tam tepesindeyim.
Şimdi gelin, benim en sevdiğim bölge o şelaleydi. Şimdi şelalenin akma yerini size göstereceğim. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız efsane ve efsane sevinirim. Of, burası çok yüksek. Resmen çok yüksek. Arkadaşlar bayağı bir yüksek. Gelin biz şöyle. Abi şuraya bakar mısınız ya? Gün, güneşin batımını. Gelin biz en özel yere gidelim. Şuraya bakar mısınız? İsterseniz bugün şimdi de buralara tırmanabiliriz yani. Of, düştüm, bir şey olmadı. Allah, buralar kayabilir. Ama bir şey yok ya. Herkes çıkıyor, ben mi çıkamayacağım buralara? Of, of be. Şu suya bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar tamam, sizi sevindirecek bir haberim var. En yüksek dağa çıkacağız. Hadi çıkalım ama şimdi karşıya geçmek de çok basit arkadaşlar. Şu şuranın güzelliğine bakar mısınız? Abi güzelliğine bakar mısınız? Şuranın ya. Hoppala! Çıkalım hadi en zirvesine sizin için. Çıkıyorum ama pek de çıkmayacağım. Yani ortalayacağım. Şuraya kadar çıkarım. Anne! Anne! Baba! Baba! Nereye gittiysen? Tamam. Adam konuşuyor. Gelin biz çıkmamıza devam edelim. Ama arkadaşlar burada çok kaya olduğu için ben birazcık korkuyorum. Düşebiliriz diye. İnşallah şu anda okul arkadaşlarım da beni izliyordur. Öğretmenim falan filan. Gelin. Şuradan çıksak mı, şuradan mı çıkalım? Yorumları yazın. Ben buradan çıkmak istiyorum. Ya da buradan çıkalım. Baba! Gidiyoruz. Ta tepesine. Ta tepesine. Arkadaşlar. Anne! Baba!
Çıkmam dediniz, ne oldu? Şuraya bakın. Efsane yani. Ne diyeceğimi şaşırıyorum. O kadar efsane arkadaşlar. Gelin şuradan çıkalım. Zaten kanalımı yeni açtım. Abone olursanız çok ama çok sevinirim. Bakın video çekmek için daha nerelere çıktım. Siz de bir abone olursanız sevinirim. Şurada bir ev var. Şuraya çıkalım mı? Biz bir kere arkadaşımla buraya gelmiştik. Buraya birileri daha gelmiş. İsimler yazmışlar. Gelin biz de nefes nefes kaldım. Tam buraya gelmiştim. Bir arkadaşımla köyden. Hop. Çok korkuyorum. Bir yerden kayıp. Anne! Baba beni görüyor musunuz baba? Şş, baba! Baba! Arkadaşlar, şuranın güzelliğine bakın işte. Güzelliğine. Annem şu anda bayağı bir korkuyor. Ama tabii korkması gerekli. Çünkü rüz- bir rüzgar eser buraları. Ya. Anne anne gel gel, korkma korkma. Anne. Şşt. Arkadaşlar annem duymuyor o kadar yani uzaklıyım. İşte böyle. Çıkmak kolay ama inmek zor, ama buralardan inmek kolay yani. Ya, inebilirim. Dur şuraya gideyim arkadaşlar. Arkadaşlar gitsem gitmesem yorumları yazın. Her an bir şey olabilir. Aa, bacaklarım gerçekten de titriyor. Ama gerçekten titriyor. Şaka yapmıyorum. Arkadaşlar. Gerçekten bacaklarım titriyormuş lan. Şaka yapıyorum zannettim ama. Gitsek mi? Yok abi. Yok, tehlikeli. Gitsem mi? Gideyim mi? Gitmeyeyim gitmeyeyim. Yok, vazgeçtim. Ey! Anne! Buralara kay. Baba bak bak. Geri git geri git. Geri git oradan.
Arkadaşlar evet, şimdi inmeye başlasak mı? Ya da biraz daha mı geçsek? Gelin şöyle biraz daha gidelim. Aa arkadaşlar gidemem dediğini dedik. Gittik arkadaşlar. Sizi kırmamak için gittik. Ne yapalım? Video. Arkadaşlar bana da eğlence oldu. Zaten ben gelecektim. Ama gelirken bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar şuraya gidebiliriz. Buradan pek korkmadım. Kanım ısındı buraya. Kanım ısındı. Çıkalım. Arkadaşlar Spiderman Çınar Geçe. Evet. Çok güzel ya. Çok güzel manzara ya. Evet. Annemler görmüyor şu an. Zaten görse bayılır. Ben bir kere Küçük Yılanlı'ya gitmiştim. Yılanlı da buralardan bir yerlerden gözüküyordur. Efsane. Efsane. Bir dakika ben yine geleceğim. Artık geri dönüş zamanı geldi bence. Şöyle. Geri geri. Of arkadaşlar geri dönmek de çekmiyor canım yani zorla. Arkadaş bayağı bir rüzgar esiyor şu anda. Oo. Tamam tamam korkmayın. Oo. Tamam bir şey yok bir şey yok ya. Abone olun diye yapıyoruz. Aslında korkacak bir şey yok. Ama gerçekten tehlikeli. Tehlikeli. Ama bunu siz de deneyebilirsiniz isterseniz. Gelin gidelim. Daha çok fazla beni merak etmesinler. <laughs> Arkadaşlar ben... Baba nereden ineceğim? Anne ta şuraya çıktım, görmediniz mi? Neler neler neler. Nereden insem? Şuradan insem olur mu arkadaşlar? Burası kolay arkadaşlar. Zor yerden iniyor. Burası da zor. Anne zor yerden ineceğim. Zor yer. Orası kolay yer. Acayip çok korkuyorlar. Oo, ısırgan mı değdi? Ayağım yandı. De çorabım var ama ısırganlar. Aa! Vallahi kayıyordum ama. Bu haber olmamış için değildi vallahi. Da billahi da. Arkadaşlar. Aa! Huhu! Efsane, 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 efsane. Arkadaşlar hayatınızda hiç böyle bir güzellik gördünüz mü? Hayatınızda hiç böyle güzel bir yer gördünüz mü yani? Tatlıpınar efsanesi işte. Tatlıpınarlı olanlar abone olmayı unutmasın. Bu arada. Ben Sivaslıyım ama Tatlıpınarlı. Gavuk Araba. Aslında Gavuk Araba bir şey değil. İniyoruz iniyoruz. Ben buralar kayalardan korkuyorum. Hani kayalar kayarlar küçük olanlar. Topraktan korkmam. Kayalar kayabilir. Kayalar kaydı, kayabilir. İşte arkadaşlar çok konuştum, hadi susalım bir keyfini çıkaralım. Bu güzel bölgenin. Oo, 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 oo. Oo. Gerçekten kaydım. Aa, aa, aa. Düşüyordum. Hoppala. Kalktım. Bak buralar bayağı bir şey yani. Kötü. Kötü derken tehlikeli. Şuradan atlayacağız. Hop, hop. Düşüyordum az kalsın be. Arkadaşlar şimdi uzun yola geldik. Uzun yoldan nasıl ineceğim bilmiyorum. Bayağı uzun ama gerçekten. Uzun derken. Ta şuradan göreceğiz. Ama videoyu inene kadar kapatmayacağım. Uzun sürsün. Hava birazcık da esiyor yani. Buradan görünen güneşe bakmayın. Hava esiyor. Soğuk. Yaz ayındayız hala, hala soğuk arkadaşım, anlamıyorum. Allah. Korktum birden, bir ses geldi evden.
Ay. İndik arkadaşlar. Benim uzun yolum bu kadar. Yürüyüş yapmış oldum. Ve sonuna geldik. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir daha da bir daha da küçük yılanlıya çıkacağız.
Evet.
Çıkarız yani belki. Abi bu, çok abone olursanız ve çok like atarsanız yılanlıya da çıkacağız.
Tekrar ya.
Söz. Ama abone olma, abone olmayı unutmayın.
Biliyorsun Yılanlı'da kartal, dağ keçileri, ayı, domuz hepsi var mevcut.
Evet. Ama ben küçük yılanlıdan bahsediyorum.
Ha, olabilir. Doğru.
Şu çiçeklerine bakar mısınız? Neydi ismi?
Papatya bunlar.
Papatya.
Bugün anneler günü olduğu için annemize topluyoruz değil mi?
Evet. Bu arada anneler günü de kutlu olsun. Hadi bay bay. Bu videomuz da burada sona erdi.